Selam dostlar. Bugün RSI hakkında konuşacağız. RSI finansal analizde kullanılan bir teknik göstergedir. RSI bir varlığın aşırı alım ya da aşırı satım koşullarını belirlemek için kullanırız. Bu gösterge fiyat hareketlerinin hızını ve değişimini ölçer. RSI bir varlığın fiyat hareketlerinin gözlemlenmesi sonucunda hesaplanan bir momentum göstergesidir. RSI varlığın son kapanış fiyatlarına göre aşırı alım ya da aşırı satım koşullarını tespit eder. Gösterge 0 ile 100 arasında bir değer alır ve 70'ten yüksek değerler aşırı alım, 70-30'dan küçük değerler aşırı satım koşullarını gösterir. Bunları grafikte incelemek gerekirse şu şekilde birlikte bakalım. Önce aşırı alım, aşırı satım bölgesi. Şu işaretlediğim kısım, yani 70 ve üzeri olan kısım bizim teknik analizde aşırı alım bölgemizdir. Bize bu kısım der ki yavaştan elinden çıkarmaya başla. Çünkü ben buradan düzeltme yapacağım. Haberin olsun diye bize sinyal verir. Aynı şekilde geldiğimiz zaman grafikte bakalım aynı şekilde buna da. Grafikte baktığımız zaman da bu kısımlardan itibaren bir yatay seyir konusu gidiyor. Sonrasında yükselmiş tekrardan. Ama burada bize bir uyuşmazlık var. Bundan birazdan değineceğim zaten bu RSI uyuşmazlıklarına. Sonrasında baktığımız zaman aşırı alım bölgemizde bizim aşırı satım bölgemizde 30 ve aşağısıdır. Yani şu kısım. Bu kısımda da bizim genellikle alıcı olduğumuz taraftır. Yavaş yavaş cüzdanımıza kademeli olarak eklediğimiz sistem burasıdır. RSI ile ilgili başka bir değineceğim nokta ise RSI kırılımları. Birlikte şu kırılımları inceleyelim. Baktığınız zaman grafikte bir düşen trend söz konusu. Bu trendi belirleyelim. Şuradan bir çektiğimiz zaman aşağı yukarı bu şekilde düşüş trendimiz söz konusu. Bu düşüş trendlerini aynı zamanda RSI'ları kontrol etmemiz gerekiyor. Bazen RSI bize bu düşüş trendin kırılacağını daha erken bir şekilde sinyalini verebiliyor. Bu da ister istemez daha hızlı pozisyon almamıza ve pozisyonlarda daha fazla kar elde etmemize yardımcı oluyor. RSI ile ilgili son değineceğim noktalardan biri de güncellenmesiyle birlikte gelen EMA14 olayları. EMA14'ün kullanım alanı bizim için çok değerli. Çünkü otomatikman grafikte incelediğimiz zaman EMA14 bize çok şey veriyor. Şuradan bakarsak mesela RSI sistemi M14'ü yukarı yönlü kesmiş. Grafikte baktığım zaman bir yükseliş sinyali gelmiş. Tam tersi durum bakalım. RSI burada M14'ü yukarıdan aşağı doğru kesmiş ve düşüş sinyali gelmiş. Gördüğünüz üzere RSI M14 güncellemesiyle birlikte otomatikman bize bazı sinyalleri direkt bir şekilde verebiliyor.
RSI uyumsuzluğu dediğimiz şey ise teknik analizde kullanılan RSI göstergesi ile fiyat hareketleri arasında bir uyumsuzluk durumunu ifade eder. RSI uyumsuzluğu bir varlığın fiyatı ve RSI göstergesi arasında farklı davranışlar nedeniyle ortaya çıkar. Örneğin bir varlığın fiyatı yüksek bir seviyede seyrediyorsa RSI göstergesinin de yüksek bir seviyede olmalıdır. Ancak fiyat yüksek seviyelerdeyken RSI göstergesi düşük bir seviyede ise bu bir RSI uyuşmazlığı anlamına gelir. Yorumu da kısaca fiyatın yakını düşebileceği anlamına gelir. Benzer şekilde fiyat düşük seviyelerde seyrediyorsa RSI göstergesi de düşük bir seviyede olmalıdır. Ancak fiyat düşük seviyelerdeyken RSI göstergesi yüksek bir seviyede ise bu da bir RSI uyumsuzluğu olarak yorumlanabilir ve fiyatın yakında yükselebileceği anlamına gelebilir. RSI uyumsuzluğu yatırımcılara bir varlığın fiyat trendinin tersine dönebileceği konusunda bir fikir verebilir. Ancak RSI uyumsuzluğu tek başına bir yatırım kararı vermek için yeterli bir neden değildir ve diğer teknik analiz araçları ve temel analize dikkate alınmalıdır. Grafik üzerinde bakmak gerekirse bariz birkaç yer var. Onları işaretledim, göstereceğim. İlk başta işaretlediğim alan burası. İnceleyelim şimdi birlikte. Burada gördüğünüz üzere fiyat hareketi üzerinde bir düşüş söz konusu. Hatta kanal üzerinden bakalım. Kanal üzerinden bakarsak böyle bir düşüş söz konusu. RSI'den baktığımız zaman ise RSI'de bunun tam zıttı olarak bir yükseliş hareketi söz getirmiş. Ve devamına bakarsak burada bir pozitif uyumsuzluk var. Grafikte baktığımız zaman da bunun sonucunda bir %1, %3'lük bir artış olmuş aşağı yukarı. Yani dipten 19.600'den 20.200-300'e kadar %1,5'luk bir yükseliş olması lazım. Aşağı yukarı o civarda bir yükseliş olmuş. Tabi dediğimiz gibi RSI uyumsuzluğu bizim için tek bir sebep değildir. Tek yükseliş için tek bir gösterge değildir. M14'e bakabiliriz aynı şekilde. Burada RSI grafiğimiz de M14 yukarı yönlü kesmiş. Sonrasında destek olarak kullanmış ve kendini yukarı atmış. İkinci pozitif yorumu aldık. Üçüncü pozitif yorum için aslen kırılım bakabiliriz. Şuradan bir çizgi çekersek RSI'da bir de kırılım söz konusu olmuş. Ama işte bu kırılım bizim için bir tık geç kalabilir. Yani kısaca M14 ile birlikte bir risk atılabilecek bir yer çünkü uygun alım bölgesinde baktığınız zaman. Diğer bir yoruma geçelim. Diğer bir yorum olarak işaretlediğim alanda şu kısım. Burada da grafikte baktığımız zaman RSI'de bir yükseliş var.
Şuradan baktığımız zaman RSI'da bir yükseliş söz konusu şu alanda ama fiyatta herhangi bir yükseliş yok. Sadece yataya bağlamış. Bu durum sonucunda normalde fiyatın düşmesi lazım. Ama bize bununla alakalı bazen işte dediğimiz gibi tek kanıt değil, tek geçerli sebep değil. Herhangi bir tepki de vermeyebilir uyumsuzluklar. Ama RSI uyumsuzluğunun belli başlı noktalarda aslen Bitcoin'in çok düştüğü noktalarda veya diğer emtiaların çok düştüğü noktalarda tepki alıp almadığı ilk an olarak belirleyebiliyoruz. Bu durumlarda ilk başlarda direkt net bir şekilde uyumsuzluk meydana çıkıyor. Ben o uyumsuzluk sonucunda yatırım yapmaya karar veriyorum.